Merhaba arkadaşlar.
Ama bütün kurtlar ve bir gece yarısı her bir sürü uykusundan uyanıp ihtiyaçları var.
Sky Blue, Sky Blue, Sky Blue, Sky Blue, Sky Blue, Sky Blue. Sky Blue yepyeni bir bölümle karşınızdayız arkadaşlar.
Bu etobur köpek gibiler altı ila on hayvandan oluşan sürüler halinde yaşar ve avlanır. Yiyecek çok az var. Sürünün içinde her bir kurt tek seferde dokuz kilogram et yiyebildiği için.
Abi neden böyle? X mi var? Yok.
Peki yumurtaya fırsatlarına nasıl başlayacaklar?
Abi kılıcımız süper. Abi sen kal.
Öldürerek. Hem de her şeyi.
Hatırlıyorsanız şey bir tane şey yapmıştım.
Tek avlar yetmez. Kurtlar bir arada çalışarak kendilerinden on kat büyük hayvanları bile öldürebilirler.
Abi gözünü seveyim.
Bugünün menüsünde ne var?
Enchant'tı.
Bizon. Tek bir akıl tarafından yönetilircesine kurtlar dört bir yandan yaklaşır, en genç ve en zayıf hayvanları ayırırlar.
Aman abi.
Sonra katil sürü bir çılgınlığa başlar. İlk av küçük bir yavru. Sadece bir aperatif. Sürünün diğer yarısı zayıf bir yaşlıyı nehre doğru sürüklüyor. Ve şimdi sıra akşam yemeğini nehir kenarında yemede. Her bir hayvan beslenmek için bir fırsat arıyor.
Abi Fly'ı açalım.
Ancak kurtların insanları pek geliştiğinde akrabalık bağları teste tabi tutuluyor.
Ne olur ne olmaz abi.
Sürü üyeleri doğa koşullarının etkisine boyun eğdiğinde ve neredeyse hiç av bulunmadığında kurtların aile yemeği kavramını bambaşka bir boyuta taşıdığı çok iyi biliniyor. Bu onların doğasında var.
Abi. Abi düşünce şey oluyor mu?
Bu da gösteriyor ki hayvanların beslenme alışkanlığı söz konusu olduğunda
Abi işte bu ya. Düşünce damage almıyormuşuz.
kurtlar besin zincirinin tepesinde.
Abi yağmur neden yağıyor ya?
Arjantin'de deniz aslanları yavrularına çok önemli olan yüzme yeteneklerini öğretiyor. Yavaş, taze, leziz olan yavrularına.
Abi ne oldu?
Aç bir yırtıcı için bu yemek pas geçilmeyecek kadar çekici.
Abi neden bu şey? Görüntüsü şey ki.
Tıpkı ölümcül kurtlar gibi orkalar da korkutucu sürü avcılarıdır. Ve onların av dediği hayvanlardan eğer biriyseniz dikkat edin. Katil balina aslında bir yunus türüdür.
Gece olsun.
En büyük yunus türü. Ağırlıkları altı tona ulaşabilen bu yırtıcılar her gün iki yüz yirmi kilo leziz besliyorlar.
Abi ne yapacaktım ben? Ha.
otuz santimetrelik dişleri somonları paramparça eder. Zehirli bir vatoz bile menüdedir. Tehlikeli bir yiyecek ama doymak bilmeyen otoburlar buna dayanamıyor.
Abi çamları kıs.
Orkalar saatte elli kilometre hıza ulaşabilirler ve kırk üyeye ulaşabilen sürüler halinde yaşarlar.
Aşağı görünmesin de. Burada arkadaşlar bu Skyblock bir like patlaması gelirse mesela like değil de izlenme patlaması.
Ve bir ringa balığı sürüsü bulduklarında kuyruk sallarlar.
yirmi. Abi yirmi izlenme bekliyorum.
Katil balinalar sersemlemiş balıkları patlamış mısır gibi mideye indiriyor. Kuyruklarının çok güçlü olduğu belli. Bu foka sorabilirsiniz. Havada yaptığı bu etkileyici uçuş onları sersemletip savunmasız hale getiriyor. Ama avlarının tamamı atıştırmalıklardan oluşmuyor.
Abi ışık almamız lazım.
Bunlar gri.
Abi yemin ediyorum düşüyordum ya.
Kendisinin iki katı büyüklüğündeki bir balinaya saldırabileceğine inanmak zor. Ama bu sürü aç ve aynı zamanda amansız. Midelerinin kazanacağı çok şey var. Ve bir de deniz atlarının var.
Ayda.
Yeme makineleri kıyıdaki bu leziz lokmaları yutmak için neredeyse karaya oturacak. Yani evet, orkalara denizin kurtları demek mümkün. Ama onlara aynı zamanda en zalim, en aç, en yırtıcı, en güçlü kuyruğa sahip, tüm okyanustaki en belalı avcılar da diyebilirsiniz. Kuzey Kutbu, kilometrelerce uzunluğunda buz ve ağaçsız tundra. Burada herhangi bir şeyin yaşayabileceğine inanmak çok zor. Ama inanılmaz bir biçimde burası en büyük kara yırtıcısının evi. Kutup ayısının. yedi yüz kilo ağırlığa ulaşabilen bu devasa yırtıcının keskin bir koku alma duyusu vardır. Ayının burnu o kadar keskin ve iştahı o kadar fazladır ki sekiz yüz metre
Şöyle e,
gibi bir fok yavrusunun kokusunu alabilir. O zaman da her şey değişir. Bir fok yavrusunun yüzde yetmiş beşi yağdan oluşuyor. Kaloriye çok ihtiyaç duyan ayılar için canlı, nefes alan birer peynirli tart gibiler.
Su karıları tek bir oturuşta doksan kilo yiyebilir. Bu zorlu iklimde obur olmak iyidir. Bir sonraki yiyeceklerini ancak günler sonra bulabilirler. Bir beluga balina deniz buzunun altında mahsur kalmış. Küçük nefes alma delikleri onları sınıra yaklaştırıyor. Hem de çok yakın. Su ayısı buna dayanamıyor.
Abi. Sistem nasıl yapılıyor? Uyuz oldum abi. Neyse arkadaşlar, ben bunu